Günaydın dostlar. Biz ne yaptık? Misafirliğe geldik. Bam <coughs> şehrindeydik. Sonra bir saatlik bir yoldan gittik.
خرما خود گمبکی هم خوبه.
Misafirliğe geldik. Bizi ağırladılar falan filan.
بهترین خرما داره.
Şimdi misafirin bağ bahçesine gidiyoruz görmeye.
بهترین خرما رو گمبکی داره. Misafir değil, ev sahibi.
Ha, ev sahibi. <laughs>
Bizi ağırlayan kişinin
Aynen, bağ bahçesine gideceğiz.
Benim telefonum korktu.
Durum bu.
Telefonunuz korktu mu?
Evet, şu soldaki abimiz, sağdaki abi Haluk abi zaten biliyorsunuz bir önceki videolardan.
Neyse koyun.
Bu şekilde gidiyoruz bakalım.
Serkan?
Serkan.
Kapının girişi vardı ya. Oradan itibaren
Var ya. مرتضی آقا برادر عبدالله.
<laughs> Köpek.
این برادر عبدالله.
Ya mutlu.
عبدالله سلام می‌گفتم.
Burası bizi misafir eden şu abinin, bakın şu abinin bağ bahçesi yani şu an <laughs> ormanın içindeyiz, öyle düşünün.
عبدالله همه می‌شناسن. عبدالله کسی نیست نشناسه. ماشاءالله. این آقا برادر عبدالله، برادر کوچیک عبدالله. محمد نیومد، نیومد.
Yani burada portakal ağacı var şurada gördüğünüz gibi. Bunlar hurma ağacı zaten. Bu şekilde tabi abimiz zengin bir abi. Bizi misafir ediyor. Kocaman ormanın içinde gibiyiz ya resmen.
بیا اینجا شین.
Şuna bak.
اینا چوبن؟ اینا طرح چوبن.
Burası da bağ evi dostlar.
اینا آهن ولی به طرح چوب زدیم شما.
Abimiz bu şekilde bir bağ evi yapmış kendine. <coughs> Misafirlerini ağırlamak için. Güzel yani. Vallahi çok güzel. Kocaman ormanı var abinin <laughs> yani. Ormanı, İran'da ormanı olan abinin evinde ziyaret. Türkçeyi unuttum ya. Allah. İşte sabahın körü dostlar yani şimdi. Sabah erken kalkıyoruz direkt gezmeye, tozmaya. Of. Neyse. Ama burası güzelmiş. Ormanın içindeyim yani. Yani müthiş. Abimiz çok zengin. Eskiden ev sahibi eskiden kaymakammış dostlar yani düşünün. Şimdi işte böyle hurma işi, portakal işi yapıyor. Dün işte bize verdi. Burada yetiştirdiği hurmalardan, portakallardan hurma çok güzel. Yani yediğim en iyi hurma yani. Anladınız mı? Portakal Portakal da güzel de yani benim tarzım değil. O şekilde ama güzeldi yine.
بفرمان بفرمان.
Uyanmaya çalışıyoruz böyle. Serkan hala uyuyor ayakta.
داری.
<coughs> Bu abimiz de burada bekçi işte. Yani burası tarla gibi düşünün ama tarla değil tabi. Buraya bakıyor.
مرد فکر کنم سبزی ها امروز باید آب بدیم.
Dostlar, tarlanın kuyusu burada. Onu göstereyim size. Böyle 20 metre aşağıdaymış. İşte yani içinde bir su var düşünün. Çölün ortasında 20 metre aşağıda. Diyorlar ki 30 metre daha aşağı insen ömür boyu suyun kesilmez diyor abi. Çok tuhaf. Çölde. Adam tarla yapmış kendine gördüğünüz üzere. Hurma ağacı tarlası. Burada da şey yapmış işte yeşillik falan yapıyor. Onu gösteriyor bize abi. Bu şekilde.
یعنی از می‌خوام پرتقال انواع اقسام بفروشم. این یه نوعشه. حالا کم کم یه جلو نوع دیگه هم میاد.
Bu. Ne Çeşitmiş diyor. Çeşit söylemedi ne olduğunu.
Dostlar bu da portakal ağacı. Abinin hem portakal hem hurma ağaçları var. Portakalını dün zaten <clears throat> bize ikram etti.
اینا پرتقال گلابی
Portakalını dün bize ikram etti. Güzeldi yani gayet. Beğendik. Adam bildiğin Farmville'de yaşıyor yani. Şuna bak. <laughs>
آیت گلابیه نقشش.
Burada anlatıyor.
Armutlu portakal.
Armutlu portakal.
Yani şekli yani.
Her şekli öyle.
کیلو هست
Allah Allah.
لیمو ترشی. لیمو ترش ها چه لیموهایی می‌کنه باور
این لیمو کوچیک.
Ha, armut gibi görüntüsü olan bir portakal.
یک لیموهایی می‌کنه باور لیموهای بیشتر مصرف نمی‌کنه.
Dostlar. Şekli de öyleymiş.
Buradakiler limonmuş.
Limon.
Aynen akşam içtiğiniz limon suyu vardı ya.
آشام لیموهایی می‌کنه
Ha. <clears throat>
Buranın şeyi diyor.
لیمو کوچولو ولی پر آب. پر آب
Çok çok ekşi.
Küçücük ama sulu.
Evet, çok sulu ve çok ekşi yani.
لیموهای پر آب خوب.
Allah.
اینم باز از همون نوع ناخیه مثل
Dalında yok, toplamış.
بله ها.
Bunlar da
Burada var ama bu portakal.
şu ağaç limon.
این پرتقال
Ha, ama bitmiş yani.
Şu da Washington diye bir portakal.
Washington portakalı dostlar. Bu da değişik değişik şeyler var hep.
حالا اینا بنده خدا بلد نیستن که
اینا تا هنوز نرسیده دیگه خوب.
نرسیده.
Adam iki tekeriyle açtı diye
نه
اینا یک ماه وقت دارن؟
ya.
یک ماه دو ماه.
<laughs>
همین در 20 روز دیگه می‌رسن دیگه. در 20 روز دیگه می‌رسن.
Ye.
از که درست درست میشه.
Tadına bakıyoruz. Çok iyi lan. <laughs>
از این که سر مزرعه پرتقال خوردن که نگو چه سودی داره، چه کیفی داره.
ببخشید.
شما که بلد نیست اینجوری پوست کنن مثلا.
نه دیگه.
شما الان باید کارد و چنگال
نیست.
نه من خودم دوباره می‌شم. شما باید کارد داشته باشین، چیز داشته باشین.
Güzel ya. Ne portakalıymış bu? Bu da mı çıktı?
ما چون بلد هستیم خیلی خوشمزه و خوشخواره.
<laughs>
اینا پرتقال باور کن.
Abim tek eliyle açıyor baksana. Oğlum pıt diye açıyor da. <laughs>
Öyle yapıyor.
الان شما یه روز تو اصل باشین یکی از اینا رو نمی‌تونه پوست بگیره. بزن که
Şimdi al yarısını al. <laughs> Portakal çok güzel abi ya.
آب اینجا هست تو آقا.
Ne diyorsun abi, nasıl?
آقای عبدالخالق برو.
Güzel.
<laughs>
Bu portakallar çok güzel.
Değil mi?
Portakalı bam.
برو
Bamı portakalı, hurması,
ترکیه رفتی تعریف کن بگو آقا این تو پرتقال ما خوردیم.
limon, her şeyi marufdur burada.
Meşhur.
Meşhurdur.
Harbiden güzel. Yerlerde bile hurma var.
Çok güzel.
Baksana.
Al yesene.
Yedim ben, yedim. <laughs>
Çek şu taraflarını, bu bizim arkadaşlarına bağı bu. Bu her zaman biz bağlaya gelip piknik yapacağız.
<laughs>
Oturacağız.
Artık buraya gelirsin abi.
Evet, her zaman geliriz. Bu bağlardan başka çoğu bağları ben gittim, arkadaşlarımın bağına gittim.
<laughs>
بیا بزن بزن کیف کن. پرتقال بم بزن کیف. خداییش خوش طعم و خوشحال.
Bunu yiyin diyor, keyif edin diyor.
پرتقال اینجا احتمالاً باید یکم ترش، مثل پرتقال شمال ها.
Çok güzel bir şey bu. Tadı güzel bunun. Bu portakallar Türkiye'de yok.
می‌گم پرتقال ترکی تقریبا مثل پرتقال شمال، ترش مزه ها.
Ondan buzur buzur her şey کمی turşa.
ترش ها.
Şirin دارم.
مثل اینا اینجا آبدار نیست ها.
بله ها.
Çok kurumuş lan.
Yerden hurma var değil mi? Kurumuş hepsi.
Bakacaksın ya kıvamına.
Ben de merak ettim de.
Şu hurmanı bak. Belinde şöyle bir şey takıyorlar şunu. Bundan sonra çıkıp gidiyorlar.
Beline ip takıyorsun, böyle buna bağlıyorsun, yukarı çıkıyorsun.
Ha, şöyle ayaklarını koyup çıkıp gidiyorlar şöyle.
Zaten buraları mesela tırtıklı ya.
Aynen, basamak var zaten.
Buraya attığın kayış şuraya takılıyor zaten.
Evet.
Bir taraftan sen burada oluyorsun.
Bundan sonra şöyle şöyle
Tırmanıyorsun. Ama var ya, bu seni biraz çizer ya.
giderler. Çizmez çizmez.
Sağını solunu.
Çizmez.
Yukarıda hurma var mı şu an? Yok.
Bunu bilen yok, bitti. Hurma faslı bitti ya.
Aynen.
خرما درخت محصولش سر درخت ندیدم ها.
Ne diyor?
Hurmayı
Aa, hurma.
biraz kurumuş ama tad mükemmel.
Aa bak hurma.
Hurmanın tadına da bakıyoruz.
Hurma.
Al.
Şuradan alayım, onu alma.
Ha, onu almam. Ne güzelini almayacaksın.
Çok güzel lan.
Bunları almışlar yani, bu en sonunda kalanlar yani.
Abim topluyor.
Bunlar küçük ağaç işte.
Evet.
Bak mesela şunları kesmeleri lazım, anladın mı?
Hacı.
اینا که اتفاقا موندن برای آخر. اینا به اصطلاح میگن بلبل خورده. اینقدر خوشمزه اینا، اینقدر خوشمزه اینا.
Dalından hurma yemek hiç benim yani yaşayabileceğim bir şey değildi.
بذار. اینا که یه ذره چیزاش این بلبل خورده خیلی خوشمزه.
<laughs> Aynen dalından hurma yiyoruz yani, düşünün.
Yedin mi dalında hurma yemiştin mi sen?
Bunlar kuş yemiş diyor. Kuş yiyenlerin tadı acayip bir değişik olur yani. Çok güzel, daha güzel olurmuş.
Daha mı güzel olur?
بلبل خورده یه ذره ازش بقیه‌شون خوشخوره خوشمزه.
Yani hayatımda hiç dalından hurma yiyeceğim aklıma gelmezdi.
Bunların bazılarını kurtulmuş hacı.
بذار
Aa, kırmızı var.
Aa Serkan abi.
این کم
Kırmızı var bak. Daha olmamış ya. Ama ondan önce sarı olmuyor mu? Sarı, kırmızı.
Dalından hurma yiyoruz ya, düşünebiliyor musunuz? Tuhaf.
پسند اینا.
Bu tatlı limonmuş dostlar.
مثل لیمو شیرین لیمون.
Şimdi tadına bakacağım.
Nasıl tadı?
بو خوبی هم بده. اسمش هست بکرایی.
Ama hurmadan sonra bir garip gelebilir ya.
Bir şey olmaz. Karıştırın vurun.
Harbi
Hepsi aynı
İnan neresi
tatlı
yere var.
ya?
limonla.
نه نه نه، اینم درخت ماده میگن بکرایی.
Nasıl oluyor bu?
Öyle oluyor.
تقریبا مثل لیمو میوه ولی شیرین.
Ben sevmiyorum böyle tatları ya.
Nasıl oluyor diyorum, böyle oluyor işte ya. <laughs>
Ben sevmiyorum böyle tatları.
Tatlı limon.
Abi niye?
Tuhaf.
Hasan da işine şu.
مثلا میگن شیرینه، نه زیاد شیرین.
Güzel ama ben...
Gelirken değil mi? Güle gelirken bundan ona arasında şu kadar şu kadar koyuyorlar. Ondan sonra başını şöyle bağlıyorlar. O zaman bunu öyle yapmasa hurma tohumsuz gelir. Tohumsuz gelir de hem de etsiz gelir yani. Hurma güzel olmuyor.
Hurma çiftleşiyor yani.
Ha, bu hurmanı çiftleştiriyor yani. Bu erkeği bu. Bu çok önemli. Bunun şeyini bilmeniz lazım.
<laughs>
Çok önemli bu. Herkese bizimkilerden de herkes bilmiyor bunu. Biz şu bağa gidip geliyoruz, arkadaşlarımız var, biz biliyoruz yani.
Ya şimdi onu bağlıyorlar mı?
Bunu bağlıyor.
Bu hurmanın erkeği.
Onu arasından şu kadar birkaç tane alıyorlar. O gülle geldiği zaman bunu arasında koyup da şöyle bağlıyorlar. Kendi şeylerini bağlıyor. Şu kendi şeylerini bağlıyor.
Bu hurmanın erkeği mi şimdi?
Erkeği bu.
Şunlarla bağlıyor.
Buna ismini bu diyorlar. Bu.
Bu.
Ha.
Bu.
Bu olmazsa hurma olmaz.
Olmaz.
Çiftleştiriyor yani aslında.
Olsa da o hurmanı yiyemezsin yani.
Bunun ismi bu deniyor, bu olmazsa olmaz.
Yani güzel olmuyor.
<laughs>
Bu olmasa hurması güzel olmaz.
Şöyle şeyler mi bağlıyorlar? Bak şuradaki şeyler.
Olsa bile yani tohumsuz olur yani. Yetişmiyor.
Diyorsun.
Etsiz oluyor. Hurma etsiz oluyor yani.
Zayıf oluyor.
Zayıf oluyor.
Yandan birazcık anlam veremedim. Arasına sokarken kırılmaz mı?
Niye kırılsın? Ne kırılsın?
Ya bunu zaten kesip alırlar bunu. Bunu kesip kesip alırlar bunu.
Bunları keserler, bunlar kalmaz.
Ondan sonra hurma şeyde gulda geldiği zaman bunu alıp da bunu arasında ufak ufak şu kadar şu kadar alıp arasında koyuyorlar, onu bağlıyorlar.
Şimdi şunu getiriyorlar, buraya mı koyuyorlar, sokuyorlar?
Anlamadınız. Şunu bunu.
Göster abi. Hı.
Şunu biz bak.
Düşme de. Heh.
Şunu erkeği bu. Bunu kesip alırlar tibiden.
Ha, kesiyorlar.
Tibiden şunu şu kadar şu kadar alır hurmanı, o hurma
He, tamam.
Aşılama gibi yani.
Yani aslında şey, erkek organı
aynen.
Bunu alıyorsun.
Bundan alıp onu arasında koyup
organa koyuyor.
Arasına koyuyorsun, bağlıyorsun, öyle hurma yetişiyor.
bağlıyorlar. Hurma yetişiyor. Bundan kokusunu alıyor.
Normalde bıraksan kendi kendine yetişmiyor mu?
Yetişmiyor. Hurması iyi olmaz.
Polen, bu polen
İyi olmaz, etli olmaz.
Etli olmaz tabii.
değil ya.
Ha.
Ya oluyor ama şey oluyor.
Bu şekilde.
Nasıl diyeyim sana?
Burada çile diyorlar. Çile diyorlar.
Dostlar. <clears throat> Dostlar. Bu abimiz eski kaymakam dediğim gibi. Yani parası var, zengin. Burada şey yapmış işte, hurma bahçesi yapmış, portakal bahçesi yapmış. Bahçe yani kocaman. Ciddi söylüyorum, orman gibi yapmış yani. Bakın zaten gösterdim videodaki detaylı şekilde sizlere. Abimiz burayı 500 bin dolar verseler satmam diyor, düşün.
Yerinde.
500 bin dolar.
Paranın sahibi
<laughs> Çok yani iyi para.
Para karşılayamam.
500 bin dolar verseler satmam diyor çünkü cennet yapmış adam burada kendine yani.
Değil aynı şekilde. Para karşılayamam.
İran'da cennet işte böyle oluyor.
Fiyatı yerinde değildi. O kadar varlığıyla
sonra hurmaya şey ve hurma vermeye başlarlar.
10 sene sonra.
10 سال شروع به خرما می‌کنه، بعد 20
Ama şunlar bir 20 sene var yani.
Bir hurma ağacı 10 sene sonra veriyormuş meyvesini arkadaşlar.
سال، 30 سال، 40 سال کبیره. مثلا اینا الان 30 ساله، 40 ساله، این کبیر شده.
Ama veriyor ama boyu ne kadar oluyor işte. Boyu ne kadar oluyor?
İşte aynen. Bunlar mesela kaç yıllık?
30 sene.
30 yıllık bunlar.
Kardeş çıkarmış hurma veriyor.
25-30 senelik. Buna 40 sene, 50 sene hurma verecekmiş.
اون کوچیک از یکم بزرگتر بشه خرما، از یکم
Daha Gürkan şu küçük gördün mü? Şu
Şu
بزرگتر.
arkada bir tane küçük var.
Hmm.
ortada küçük olan var ya, onun kadar olunca diyor hurma vermeye
Aha.
والا پارسال داشت چند تا خوش داشت
başlar.
Ha.
پارسال.
Ona 10 senede mi erişiyor?
Yani aşağı yukarı.
Çok.
Evet.
10 sal şurada bu.
Sonrası da diyor mesela bu hurmalar diyor 30 sene 40 sene sonra hurma verir diyor.
همین 10-12 سال هست. یعنی این الان 3-4 ساله، یعنی این الان 4 ساله.
Ondan sonra biter diyor.
Şu 4 senelik şu.
Vay be.
Serkan, şu 4 senelik.
Bakın bu 4 senelik bir hurma ağacı.
10 سال بشه پرتقال نه، پرتقال 2 سال.
<coughs> Şuradaki ise 10 senelik bir hurma ağacı. 10 sene olunca meyve vermeye başlıyormuş artık. Ama mesela şunlar 25-30 senelik ağaçlar yani şu uzun olanlar. Öyle söyleyeyim ben size. Bir de hurmayı böyle düzenli şekilde sularsan daha iyi oluyormuş. Yani bakın zaten burada abimiz kuyu yapmış. Kuyudan su çekiyor.
100 sanki 100 yıl şey verecekmiş, hurma verecekmiş.
Bu şekilde.
100, 90, 90, 100
100 yıl. Ondan sonra bitiyor mu?
Hani hurmadan hurmaya değişiyor diyor.
yıl.
30 seneden başlar diyor, 100 yıla kadar hurma veren şeyler var diyor. Şu hurma mesela 30 senelik diyor.
این درخت نه درخت توت می‌شناسن؟ توت می‌شناسن؟
Ver işte.
Ama ondan sonra kuruyor galiba
اونا هم
این توتش خوب دارن.
ağaç.
Kuruyor aynen.
این
Bitiyor.
Bir zamandan sonra diyor
الان نه،
خستوتا؟
kurumaya başlar diyor.
این نریه، این توت نریه، این دار نمی‌خوره.
خستوته.
Hani birden de kurumaz diyor. Yavaş yavaş.
از توت چیه؟
یعنی توتش خوب نیست، توتش اینطوری مثلا تو نکنی خورده نمیشه.
Bu şekilde dostlar. Güzelmiş. Dostlar. Günaydın yeniden. Çünkü birazcık kestirmişiz. Bir iki saat falan. Böyle bir yerde yattık zaten, evi göstermiştim. Bakın şurada gördüğünüz şey vantilatör gibi bir şey yani sıcakta açılıyor böyle dönüyor. Su içerisini soğutuyor. O şekilde orada yattık bir iki saat. Sonra bir uyandık böyle bir baktık. Ev sahibi yani bize mangal yapıyormuş. <laughs> İşte İran'da böyle dostlar. İran'a gelirseniz misafirperverliği görürsünüz yani. İran insanı böyle. Ustam şifa yapıyor burada. Oo. Bu şekilde. Yani İran'a geldiğimde zaten biliyordum İran'a gelmeden önce de. İşte İran'da insanlar çok misafirperver, çok cana yakınlar falan. Harbiden öyle. Bakın adam yani ne anlatsam yani. Yani İran'a gezin, görün. Yani ön yargılarınızı kafanızdan bir atın yani önce, tamam mı? Yani İran şöyle böyle diyorlar ama İran'a gelince daha iyi anlıyorsunuz buradaki insanları, hayatı, sosyal hayatı. Yani konuşamıyorum. Dilim artık varmıyor. Adam yani biz uyurken kalkmış mangal yakıyor, düşün. Düşünün yani. Allah helal olsun. Dostlar hemen size İran'daki klima sistemini göstereyim.
Evet.
Bu şekilde. Bunu elektriğe bağlı. Bu dönüyor böyle çok hızlı dönüyor. Size hava veriyor. Buradaki klimalar bu şekilde oluyormuş. Güzel bir şey ha.
İçinde su atıyorlar.
Su mu atıyorlar içine?
Tabii ki altında su gelir.
Ha. O seni ferahlatıyor.
Bu sudan şeyinden dolayı hoca orada soğuk rüzgar ondan dolayı geliyor. Su olduğu için. Şu suları etrafında dolanıyor.
Kaşık.
Yemeğimiz de geldi. Hocam. Allah, mangal yiyoruz ya, vay be. Şu an Türkiye'de kar yağıyor. Kar kış kıyamet, biz burada hava 30 derece mangal yaptık. <laughs>
Yok zaten. O vites şeyi var ya.
Bunun vitesler nasıl? 1 aşağı, 2, 3, 4, 5 yukarı mı yoksa 1 yukarı hep aşağıya?
Yok. Hep aşağı.
Bir de mi aşağıya?
4'e kadar hep aşağıda, herhalde 5 vites. 5 ileri.
Şimdi dostlar,
Bravo başlayalım burayı.
kaldığımız evden ayrılıyoruz artık. İşte abilerin hurma bahçesi var falan dedim ya, gösterdim sizlere.
Buralardan gidiyoruz.
<clears throat> Hurma koydu arabaya, bak gideceğiz diye. Bizi şimdi bırakacaklar. Hurma koydu arabaya.
هم گرفتیم تو
Üstüne bak portakal koyuyor yani.
Hurmalara bak.
Heh. 3 tane hurma koydu, bir de portakal koydu, görüyor musun? Ya böyle işte. Anlatabiliyor muyum? İran insanı böyle işte adam gibi adam. Ya. Şimdi vedalaşıyoruz dostlar. Artık ayrılık zamanı geldi. Ayrılık zamanı geldi. <laughs>
You're welcome.
Goodbye.
Bye.
<laughs>
Ortaya mı geçeceksin ki araba?
Nereye geçeyim?
Sen bilirsin.
Artık gidiyoruz beyler, bayanlar.
Ay ay ay.
Ben
Oğlum telefonu çalıyor, çok ayıp. Hocam arama Allah aşkına, ben yurt dışındayım, saçmalama.
چکان گوشی آوردیم همین.
Evet, بله. بله بله hocam.
Böyle dostlar, şimdi artık bitiriyoruz.
İnternet açsana.
Gidiyoruz. Güzel bir eğlence oldu bizim için de.
Telefon çek. Telefon çekiyor mu?
Telefon aradı la, aradı beni ha.
Bu şekilde arkadaşlar gidiyoruz artık.
Telefon çekiyor da. Açarsam adamı
Çekmiyor, normalde çekmemesi lazım.
çekiyor çok telefon.
İşte şey yaptıysan, yurt dışı paketi aldıysan çeker, yoksa çekmez.
Çekmedim ama Vodafone şey, otomatikman yurt dışında şey yapıyor.